Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. Yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimizle obsidyen kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben ilk defa deniyorum arkadaşlar sizinle birlikte. Acaba olacak mı? Çok merak ediyorum. Yani kazmayla bile zor kırılan bir obsidyen gördüğünüz gibi. Kıracağız arkadaşlar. Kırılır mı ki lan bu? Arkadaşlar valla 5 dakikayı bilmem geçer herhalde de ama çok uzun sürer ya. Neyse arkadaşlar, sizinle denemek istedim. Çok uzatmadan isterseniz geçelim arkadaşlar. Şimdiden 3, 2, 1 başla. Kırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Abi ya, ama bu çok zor. Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Bence bu kırılmayacak gibi. Yani kırılsa bile baya bir uzun sürecek. Bence bu kırılmaz. Ama deneyeceğiz. Ben sonsuza kadar denerim bunu kırmak için. Ellerim şimdiden yorulmaya başladı. Hadi ya. Hadi kırıl. Çok uzun sürecek gibi. <clears throat> 2 dakika oldu. Bayağı bir uzun sürecek bunun <clears throat> kırılması arkadaşlar. Koyun çık oradan ya. Ne yapıyorsun koyun? Bayağı bir uzun sürecek ama kırılacak gibi arkadaşlar. Gibi gibi. Hadi. Valla bedrock olsa sonsuza kadar kıramayız. Oyun kastı daha demin bir anda. Hadi. 3 dakika oldu ya. Hadi kırıl.
Hadi. Kırıl. Oyun kasma. Kırıl, kırıl, kırıl. Hadi kırılacak, kırıldı, kırılacak.
Goodbye, motherfucker!
Kırdık be. Elimizle obsidyen kırdık. Yok böyle bir olay. Arkadaşlar elimizle obsidyen kırdık resmen. 4 dakikada elimizde obsidyen kırdık. 4 dakika. Gerçekten de kırılıyormuş elimizde obsidyen. Ben de daha yeni fark ettim arkadaşlar. Ben eğlence amaçlı yaptım bunu arkadaşlar. Böyle birlikte görelim dedim. Yemin ederim arkadaşlar ben bilmiyordum. Sizinle birlikte ben de öğrenmiş oldum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Obsidyenin elle kırıldığını öğrendik. Ama 3-4 dakika falan da sürdü arkadaşlar yani. Bekle oyun kasma ya. Neyse arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Arkadaşlar bu oyun video çektiğim için biraz kasıyor. Çok özür dilerim. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.